Selamünaleyküm. Ben uzman psikolojik danışman Esra Zorlu. Bu hafta psikoloji semineri konumuz somatizasyon bozukluğu. Somatizasyon bozukluğu nedir? Belirtileri nelerdir? Ve nasıl önlenir? Tedavisi nelerdir? Bunlarla ilgili bugün biraz bahsediyor olacağız. Somatizasyon bozukluğu bir kişinin uzun süreli ve sürekli fiziksel şikayetler yaşadığı bir psikiyatrik bozukluktur. Bu şikayetler tıbbi bir nedenle açıklanamaz ve genellikle kişinin yaşamını olumsuz yönde etkiler. Somatizasyon bozukluğu semptomları fiziksel rahatsızlıklara benzer ancak tıbbi bir nedeni yoktur. Bu semptomlar şunları içerebilir: ağrı, yorgunluk, sindirim sorunları, baş ağrısı, cilt sorunları ve diğer fiziksel rahatsızlıklar. Mesela bir karın ağrısı problemiyle gittiğinde bunun altında yatan hiçbir neden, buna sebep olabilecek herhangi bir neden bulunamadığında genelde bunun ilk olarak bir somatizasyon bozukluğu olduğunu düşünürüz. Evet, somatizasyon bozukluğunun belirtileri nelerdir? Kişinin sürekli ve tekrarlayan fiziksel şikayetler yaşadığı bir bozukluktur bu. Semptomlar tıbbi bir nedenle açıklanamaz ve kişinin yaşamını olumsuz etkileyebilir ve belirtiler şunlardan bazıları olabilir. Sürekli ve değişen vücut bölgelerinde ağrı. Kişi sık sık ağrı hisseder ve bu ağrıların bölgeleri sürekli değişiklik gösterir. Baş ağrıları. Şiddetli baş ağrıları, migren benzeri baş ağrıları veya sürekli hafif baş ağrıları görülebilir. Sindirim sorunları, şişkinlik, kabızlık, mide ağrısı, ishal veya sindirimle ilgili diğer sorunlar gözlemlenebilir. Nörolojik semptomlar, sersemlik hissi, baş dönmesi, titreme gibi nörolojik semptomlar gözlemlenebilir. Solunum sorunları, göğüs sıkışması veya nefes darlığı gibi görülebilir. Cilt sorunları, döküntüler, deride kaşıntı veya yanma hissi gibi cilt sorunları yaşanabilir. Uykusuzluk, uyku problemleri, yorgunluk, uykusuzluk sıkça eşlik edebilir. Diğer fiziksel şikayetler kas ağrıları, diş ağrısı, çarpıntı, görme sorunları, işitme kaybı ve diğer türden şikayetler de görülebilir. Bu semptomlar kişiden kişiye göre değişkenlik gösterebilir ve çoğunlukla kişinin yaşam kalitesini ciddi oranda etkiler. Somatizasyon bozukluğu tanısı koymak için tıbbi nedenlerin dikkatlice dışlandığı, yani bu etkilerden tamamen bağımsız olduğu ve semptomların psikolojik stres veya çatışma ile ilişkilendirildiği bir değerlendirme şarttır. Somatizasyon bozukluğunun nedenleri nelerdir peki? Bu bozukluğa yol açabilecek bazı potansiyel sebepler ve risk faktörleri vardır. Bu nedenler arasında şunlardan bazılarını sıralayabiliriz.
Kişisel faktörler. Bazı kişiler olumsuz bir şekilde dikkat çekme, duygusal tepkileri ifade etme veya başkalarından ilgi görme eğiliminde olabilirler. Bu tür kişilik özellikleri bazen somatizasyon bozukluğu riskini çoğaltabilir. Psikolojik faktörler. Somatizasyon bozukluğu sıklıkla psikolojik stres, travma veya çatışma ile ilişkilendirilir. Kişinin duygusal veya zihinsel sağlığındaki problemler vücuttaki fiziksel semptomların ortaya çıkmasına sebep olabilir. Travma geçmişi, bireyin travmatik deneyimleri veya istismara maruz kalma geçmişi somatizasyon bozukluğu riskini arttırır. Bu tür deneyimlerin etkileri vücut semptomlarıyla ifade edilir. Somatik odaklılık. Kişinin fiziksel semptomlara karşı aşırı odaklanması ve bu semptomları sürekli olarak vurgulaması da somatizasyon bozukluğuna katkıda bulunabilir. Yani sürekli işte kalbim çarptı, bir kendimi yoklayayım, kalbim işte tekliyor mu, işte kalp atışım hızlandı mı gibi, yani ufak tefek şeylere çok fazla yoğun bir ilgi göstermesi de bunların artış göstermesine neden olabiliyor. Genetik ve aile geçmişi. Aile geçmişi ve genetik faktörler de gene somatizasyon bozukluğu riskini arttırabilir. Yetersiz tıbbi izlem. Kişi geçmişte tıbbi bir problem yaşamış veya ciddi bir hastalık geçirmişse bu durumda yine somatizasyon bozukluğuna onun yatkınlığını çoğaltabilir. Somatizasyon bozukluğu nasıl teşhis edilir? Somatizasyon bozukluğu teşhisi bireyin tekrarlayan ve süreklilik gösteren fiziksel semptomlar yaşadığını düşündüğünde bir uzmana başvurmasıyla genelde bu süreç başlar. Tanı aşamaları öncelikle fiziksel muayene, ardından psikolojik değerlendirme, tanı kriterlerine uygunluk kontrolü ve diğer tıbbi veya psikiyatrik nedenlerin dışlanmasıyla gerçekleşir. Uzmanlar semptomların psikolojik kökenli olduğuna dair belirli kriterlere uygunluk araştırırlar ve diğer faktörleri ekarte ederler. Teşhis sonrası kişilere psikoterapi ve psikolojik müdahaleler önerilir. Somatizasyon bozukluğu fiziksel semptomların altında bulunan psikolojik faktörleri anlamak ve en uygun tedaviyi sağlamak açısından çok önemlidir. Peki somatizasyon bozukluğu yaşayan kişilere karşı nasıl davranılmalı? Somatizasyon durumunu yaşayan bireylerin çoğunlukla desteklenmeye ve konuşmaya ihtiyaçları olur. Duygusal olarak bireyi yıpratan, onu yoran olumsuz durumlara neden olan bu bozukluk bireylerin çevresindeki insanlardan destek aramasına sebep olur. Duygusal olarak destekleyici olmak ve bu durumu yaşayan bireylerle iletişimde olmak, iletişimi sürdürmeye devam etmek oldukça önemli.
Çünkü sıklıkla anlaşılmak ve kendisine anlatmak isteyecekler. Özellikle stres, kaygı, korku ve endişe gibi duygu durumlarında onları anlamak ve onlara destek olmak bu sendromun olumsuzluklarının azalmasına sebep olur. Çünkü genelde bu ihtiyaçları karşılanmadığında, anlaşılmadıklarını hissettiklerinde, bir destek bulamadıklarını hissettiklerinde bu belirtiler genellikle çok daha yoğun bir şekilde gözlemlenmeye devam edecek. Bu yüzden de bu durumu yaşayan bireylere karşı anlayışlı ve sabırlı bir şekilde davranılması gerekir. Peki somatizasyon bozukluğu nasıl tedavi edilir? Somatizasyon bozukluğu tedavisi semptomların şiddetine ve bireyin yanıtına bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Psikolojik stres veya duygusal sıkıntılar sebebiyle ortaya çıkan somatik semptomlarla karakterize edilen bir psikiyatrik bozukluk olduğu için bu rahatsızlıklar tedavi edilebilir ve tedavi aşamaları da şunları içerir. Birincisi psikoterapi, yani konuşma terapisi. Somatizasyon bozukluğunun tedavisi çoğunlukla bireysel psikoterapi ile başlar. Bu terapi kişinin semptomlarının altında yatan psikolojik nedenleri keşfetmesine yardımcı olur. Terapist kişinin somatik semptomlarının duygusal kaynaklarını anlamasına yardımcı olur ve kişinin bu semptomlarla nasıl baş edebileceğini öğretir. İkincisi ilaç tedavisi. İlaçlar genellikle somatizasyon bozukluğu tedavisinde çok nadir kullanılan bir yöntemdir ve genelde benim de desteklemediğim ve önermediğim bir tedavi çeşididir. Ama genelde siz bu rahatsızlıkla eğer bir doktor kontrolünden geçtiyseniz önünüze bu seçenek de sunulacaktır. Dediğim gibi bu benim çok da önermediğim, tavsiye etmediğim bir çözüm yöntemi. Psikoeğitim. Psikoeğitim kişinin semptomlarının psikolojik kökenlerini anlamasına yardımcı olur. Kişiye semptomlarını nasıl tanımlayacağını, nasıl başa çıkacağını ve duygusal düzenlemeler yapacağını öğretir. Bu kişinin semptomlarıyla daha iyi başa çıkmasına yardımcı olabilir. Destek grupları, somatizasyon bozukluğu olan kişiler için destek grupları da etkili olabilir. Bu gruplar deneyimlerinin paylaşılmasını teşvik eder ve kişinin kendisini daha az yalnız hissetmesine ve anlaşılır hissetmesine, bu sıkıntıları yaşayan tek insan olmadığını bilmesi açısından da bazı faydaları olabilir. Bir vaka örneğine bakalım. Bir hasta doktoru tarafından psikoloğa yönlendirilir. 35 yaşlarında bir kadındır. Hastalık geçmişi karmaşık olan bu hasta şikayetlerinin 10'lu yaşlardan itibaren eklemlerinde birinden diğerine geçen bir ağrı olduğunu ve eklem iltihabı ile başladığını anlatmıştır. Kendisine en başta bunların büyüme ağrıları olduğu söylenmiştir. Ancak semptomlarının aradan geçen 20 yıl boyunca ara sıra hep onu yokladığını belirtmiştir.
Bu süreçte farklı tanılar almış ancak laboratuvar testlerinde destekleyen bulgulara rastlanmamıştır. Bu şikayetleri 20'li yaşlarının ortasında nedeni bulunamayan göğüs karın ağrısı, işte kusma gibi belirtiler takip etmiştir. Birçok farklı ilaç kullanmış ancak fayda görememiş, ardından da psikoloğa yönlendirilmiştir. Evet, burada yine bir somatizasyon bozukluğu ile alakalı bir örnek. Aslında oradaki ağrılar en başta psikolojik temelliydi ve sebebi bulunamadığı için bunlar orta yaşlara kadar devam etti. Genellikle erken yaşlarda, yani 10'lu ya da 20'li yaşların başında ortaya çıkıyor bedensel belirti bozukluğu ve kişinin tüm yaşamı boyunca veyahut da yıllarca sürebiliyor. Erkekler kadınlardan daha az oranda etkileniyorlar. Şiddetli stres yaratan olaylardan, işte sıklıkla da sevilen bir kişinin ölümü veya büyük olan bazı psikolojik sıkıntıların ardından bu belirtiler ortaya çıkabiliyor. Geçici bedensel belirtiler eğer kişinin içinde bulunduğu toplum ya da doktorlar tarafından pekiştirilirse de kronik hale gelebiliyor. Evet, bugün genel olarak somatizasyon bozukluğu ile alakalı genel bilgilerden bahsettik. Sebepleri, belirtileri ve tedavi yöntemlerinden bahsettik. Önümüzdeki haftalarda yeni konularla tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.